Herkese iyi oyunlar. Bugün karşınızda kaos dolu, çok oyunculu yerel bir parti yarış oyunu ile çıkıyorum. Oyunumuzun adı
Rallyallyally.
ya da
Rallyallyally.
artık hangisini seçersiniz. Rallyallyally bağımsız bir yarış aksiyon oyunu. Geliştiricisi Hairy Heart Games. 20 Aralık 2023'te çıktı ve PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch ve Microsoft Windows platformlarına çıktı. Oynanış olarak diğer sürücülerle pistte yarışırken araziyi şekillendirdiğimiz ve bitiş çizgisine giden yolu bizim belirlediğimiz bir oyun. Yarışın lideri olarak pistin kontrolünü elimizde bulunduruyoruz ve zafere giden yolu da açıkçası biz belirliyoruz. Daha doğrusu birinci belirliyor. Yola sahip olan yolu belirliyor diyebiliriz. Başlangıçtan itibaren gidebileceğimiz 4 tane checkpoint var. Beyaz oklarla haritada gösteriliyor. Hangisine gideceği tamamıyla birincinin, yani yola sahip olanın bildiği veya bilemediği bir olay. Liderliği korumak için reflekslerinizi ciddi anlamda kullanmanız lazım. Çünkü pistin kontrolünü elinde bulunduran oyuncu hem biraz daha yavaş gidiyor hem de diğer araçlarda bir güçlendirme avantajı var. Bu güçlendirmeler büyük bir boks eldiveni veya bir kanca olabiliyor ya da sizin hızınızı çok arttıran bir roket olabiliyor. Ayrıca diğer oyuncuların size çarpması vesaire ciddi anlamda yolunuzu bozuyor. Oyun önceden hazırlanmış pistler sunmuyor doğal olarak. Pistleri siz yaratıyorsunuz ve tek bir ekranda 8 oyuncuya kadar oynayabiliyorsunuz. 15 farklı araba var. Canavar kamyonlardan çift katlı otobüslere, traktörlerden spor yarış arabalarına kadar. Arabanızın görünümünü renkler, çıkartmalar, jantlar ve daha fazlasını seçerek özelleştirebiliyorsunuz. Ama bu özelleştirme sadece görsel olarak kalıyor. Herhangi bir arabanın hızına vesairesine etki etmiyor. 8 oyuncuya kadar tek bir ekrandan oynayabiliyoruz. Yerel çok oyunculu modu zaten bunu bir parti oyunu yapan özelliği. Çevrim içi modda ise 4 oyuncuya kadar izin veriyor. Online play olarak 4 kişiye kadar oynayabiliyoruz. Bilgisayarınıza veya konsolunuza taktığınız, tanıttığınız kontrolcü kadar çok kişi oynayabiliyorsunuz. Oyunun Steam hesabını aşağı açıklamalara bırakırım. Oyunu oynamak veya videolarını görmek isteyen oraya bakabilir. Genel bir değerlendirme yapacak olursak Rallyallyally kaotik ve eğlenceli bir parti yarış oyunu. Arkadaşlarınızla oynamak için mükemmel bir oyun.
Oyunun basit ama bağımlılık yapan değişik bir oynanışı var. Özellikle böyle troll sayılabilecek ve eğlenmeyi bilen arkadaşlarınızla gerçekten zevkli olabilir. Farklı arabalar, güçlendirmeler ve farklı dünyalarsa oyunu taze tutuyor.